Demin birisi bir soru sordu. Demiş, hocam bir cep telefonuna sekiz bin lira verilir mi diye. Yani bir oturup bir hesaplayın bakayım ne kadar veriyorsunuz gerçekten. Bir de bütün dünya, yani dünyada dört buçuk milyar yanılmıyorsam veya beş milyar cep telefonu var. Bunun yıllık masrafı ne kadardır? Bunun e, hem amortisman değeri, yani telefon yenileme, cihaz yenileme değeri, hem aylık e, ödediğin haraç ne kadardır? E, tahmin ediyorum iki trilyon, üç trilyon civarında bir dolar civarında bir e, piyasadan söz ediyoruz. Piyasa demek e, yanlış çünkü bir oligopoli, az sayıda oyuncunun devlet tarafından tayin edilmiş, dikkat edin, e, her ülkede iki ya da üç tane e, cep telefonu operatörü var. Cihaz satıcıları belli, üç dört tane firmadan ibaret. E, servis sağlayıcılarının, yani telefon şirketlerinin e, devlet tayin ediyor. Devlet bunlardan belli bir haraç talep ediyor. Bu haraç karşılığında iki ya da üç tane firmaya e, yetki veriyor ve sonuç olarak dünyada belirli sayıda firma, gerek üretici gerek hizmet sağlayıcı firma olarak belirli sayıda firma yılda iki ila üç trilyon dolar haraç kaldırıyorlar, vergi kaldırıyorlar. Siz daha serbest piyasaydı, demokrasiydi filan böyle şeylerden söz edin. Yok artık öyle bir dünya. İki buçuk trilyon dolar devlet tayin ediyor. Diyor ki burada Vodafone çalışacak, bir de Turkcell çalışacak. Ee, hangi ülkeye gidersen aşağı yukarı aynı firmalar, aynı beş, on, yirmi isim etrafında dönüyor. Ve bunlar düzenli bir şeyle, e, tempoyla tüm insanlıktan dehşet verici bir fon emiyorlar, topluyorlar. Devletlerden daha büyük bir devlet haline geldiler. Bu pandemi kepazeliği sayesinde bir yıl içinde beş büyük e, şey teknoloji firmasının, yani Google, Facebook, e, şey e, Amazon e, vesairenin ve Apple, bunların bir yılda toplam değerleri bir trilyon doların üzerinde artış gösterdi. Bir trilyon dolardan bahsediyoruz ve beş firmadan bahsediyoruz.
Şimdi şu soruyu iyice sorun kendinize. Siz bir işten eğer beş trilyon, bir trilyon dolar kazanacaksanız bunun ne kadarını reklam, tanıtım ve halkla ilişkilere harcarsınız? Yani size bir trilyon dolar kazandıracak bir iş için kaç para ekersin bahçene? Mesela medya yöneticilerine, araştırma kurumlarına, fikir önderlerine ne, nasıl bir şey sunarsın? İmkanlar paketi sunarsın ki onların büyük çabaları sayesinde, onların e, canhıraş çabalarıyla senin değerin bir trilyon artsın. Yani yüz milyar olacağını tahmin etmiyorum. beş yüz milyardan söz ediyorum. Harcarsın. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Ondan sonra siz bana deyin ki Covid çok tehlikeli bir hastalık. Aman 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 aman. Yani çok dikkatli ol hocam, sakın bulaşmasın. Reklam kampanyasıdır. Covid bir reklam kampanyasıdır. Başka hiçbir şey değil. Bir halkla ilişkiler başyapıtıdır. Yani hayran olmamak elde değil. Hayran olmamak elde değil.